Şahane anlatımlarıyla araştırmacı, yazar ve astrolog Ayça Aydın'la birlikteyiz. Hoş geldin Ayça.
Hoş bulduk.
Ayça'nın da yepyeni bir kitabı çıktı, İkra diye. Ben önce size onun birinci bölümünden kısa bir metin okuyarak başlamak istiyorum. Hazır kitabının adı İkra iken biz de okuyarak başlayalım. Uyan. Ne çok duyar olduk bu sözü, değil mi? Yanımdakine dürtsem uyanır mı? Uyanmak sahi neydi? Uyanmak, uyanarak bütüne katkı sağlamaktır. Uyanmak, bilinçli farkındalıktır. Uyanmışlık önce kabule geçmekle başlar. Ruhsal olarak hepimizin geçmesi gereken belli tekamül aşamaları vardır. Bilinçli idrak demek daha doğru olabilir belki de. Yaşadığımız bu alemde her zaman bazı insanlar bize rehber olmuştur. Yolu biliriz ama yürüyemeyiz. Ruh, kadir-i mutlak yaratıcının bir parçasıdır ve Adem'e lütfedilmiştir diyor. Peki, çok güzel bir başlangıç gerçekten.
Evet.
Tüylerim diken diken şu an. Ayça'cığım, ruh dedik, Adem'e lütfedilmiştir dedik ya. Bu Adem'e lütfedilen ruh 2025'te neler yaşayacak?
O zaman şöyle açalım.